Mehmet Ali Güller, Türkiye'yi ABD'ye çapalama aracı, NATO. ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken, 14 Haziran 2021'de yapılan Biden-Erdoğan zirvesinden önce Washington'ın politikasını iki maddede özetlemişti. 1. Türkiye batıya çapalanmış şekilde kalmalı. 2. Türkiye'nin bazı kritik meselelerde ABD ile aynı safta olması sağlanmalı. Peki Türkiye batıya hangi araçla çapalı tutulabilecek, hangi araçla kritik meselelerde ABD ile aynı safta olması sağlanacak? O çapa NATO'dur. ABD için NATO üyeliği Türkiye'nin bir eksen kayması yaşamamasının ve neoliberal ekonomi sistemi içinde kalmasının garantisidir. Tamam, dünya değişmektedir. İki kutuplu dünyanın yerini beş merkezli dünya almaktadır. ABD, Çin, Avrupa Birliği, Rusya ve Hindistan. Bu durum geleneksel müttefiklik ilişkilerini değiştirmektedir. Örneğin ABD kendi müttefiki AB'ye bile yaptırım uygular hale gelmiştir. Dahası güç merkezleri pek çok ülkeye siyasi manevra alanı da doğurmaktadır. Bu pratikte Almanya, Türkiye, Suudi Arabistan örneklerinde görüldüğü gibi farklı merkezlerle işbirliği yapabilme kolaylığı sağlamaktadır. Ancak ABD bilmektedir ki NATO var oldukça üye devletleri şu ya da bu ölçüde denetleyebilecektir. Türk-Amerikan ilişkileri tarihinin en kritik döneminde. ABD'nin terörü desteklemesinden Türkiye'nin ulusal çıkarlarına aykırı bölge politikaları uygulamasına uzanan geniş bir sorunlar listesi var. Bu çapta büyük sorunlara rağmen ABD, Türkiye'yi Atlantik'e çapalı tutabileceğini düşünüyor. Üstelik iktidar değişse bile. Çünkü AKP'den CHP'ye, MHP'den İYİ Parti'ye tüm partilerin programında iki ortak ve çok temel konu var. NATO üyeliği ve serbest piyasa ekonomisine bağlılık. Bu partiler bağlamında iktidar değişikliği özü itibarıyla restorasyondan ibarettir. CHP liderliğindeki bir iktidar koalisyonu, Cumhuriyet değerlerini savunma ve sosyal devletçilik bağlamında elbette Türkiye'yi bugüne göre ileri taşıyacaktır ancak Atlantik'e çapalı olma bakımından bir şey değişmeyecektir. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın son NATO açıklaması yukarıda anlatmak istediğimiz çapalamayı en somut şekilde ortaya koyuyor. Türkiye, NATO ve Avrupa'nın sınırlarını teröre, kaçakçılığa ve insan kaçakçılığına karşı korumak için ne gerekiyorsa yapmaktadır. Türkiye, NATO'yu kendi güvenliğinin merkezine koymakta ve aynı zamanda NATO'nun güvenliğinin merkezinde yer almaktadır. Türkiye'nin NATO'nun güvenliğini kendi güvenliğinin merkezine koymasının dün de bugün de ne anlama geldiğini yine Akar'ın bir açıklaması üzerinden 14 Haziran 2021'de Ordu Bozan NATO'culuk başlığıyla bu köşede incelemiştik. Yeniden okumanızı öneririm. Avrupa sınırlarına nasıl bekçilik yapıldığını ise göç sorunu bağlamında Tampon Ülke isimli son kitabımda derinlemesine inceledim zaten. O nedenle Akar'ın sözlerini ele almayacağım.
Fakat bu sözleri Erdoğan'ın sözcüsü İbrahim Kalın'ın NATO'ya kayıtsız şartsız bağlıyız ve Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun NATO'nun birliği ve bütünlüğü savunma kabiliyetimiz kadar önemli mesajlarıyla birlikte değerlendirmenizi isteyeceğim. Bu iktidarın gitmekte olduğu görülüyor. Muhalefet büyük bir hata yapmazsa 2022'de iktidar değişecek gibi görünüyor. Peki CHP'nin ya da İYİ Parti'nin dış politikası NATO bağlamında AKP-MHP ittifakının dış politikasından farklı mı? Pek farklı görünmüyor. Hatta kimi politikacıların söylemlerine bakılırsa Türkiye'nin Rusya ile işbirliği yapmasından rahatsız olunduğu, Türkiye'yi ABD ile Rusya arasında gidip gelmekten kurtaracakları anlaşılıyor. O nedenle ana muhalefet partisi helalleşme gibi gündemleri bir kenara bırakıp dış politikasıyla ekonomi politikasının bugünkünden farklı olup olmadığını ortaya koymalıdır. Mehmet Ali Güller.